Merhaba sevgili öğrenciler. Yine çok basit bir konuyla karşınızdayım. Muhtemelen birçoğunuzun daha önceden bildiği bir konu. Fazla vaktinizi de almayacağız. Çok kısa bir ders olacak. Hemen başlayalım. Veri toplama ve değerlendirme konumuzun ana başlığı. Öncelikle veri toplamak için bir araştırma sorusu oluşturmamız gerekiyor. Bununla alakalı bazı bilgiler var bilmemiz gereken. Araştırma sorusu oluşturma. Araştırma sorusu oluşturmadaki ilk başlığımız, alt başlığımız veri. Araştırmalarda belli bir amaç için toplanan bilgilere veri deniyor. Topladığımız bilgiler bizim elde ettiğimiz veriler demektir. Bu verileri elde edebilmek için bizim soru yöneltmemiz lazım. İşte o soruya da araştırma sorusu denir. Araştırmalarda veri toplayabilmek için sorulan soruların her birine araştırma sorusu denir. Mesela örnek vermişiz araştırma sorusuna. En sevdiğiniz renk hangisidir? Mesela bir topluluğa, bir gruba bir veri toplama yapacaksınız o grup üzerinde. Yani renklerle alakalı, hangi renkleri sevdikleriyle alakalı bir araştırma yapıyorsunuzdur. Ne dersiniz onlara? En sevdiğiniz renk hangisidir diye sorarsınız. Veya içeceklerle alakalı bir şey merak etmişsinizdir. Bununla alakalı bir anket yaparsınız, bir araştırma yaparsınız. Bunun için de ne sorarsınız? En sevdiğiniz içecek nedir gibi sorular yöneltebilirsiniz. İşte bunlar araştırma sorularıdır arkadaşlar. Şimdi bir not düşmüşüz buraya. Demişiz ki araştırma için sorduğumuz sorular birden fazla veriyle cevaplandırılıyorsa bu sorular araştırma sorusudur. Sıkıntı yok. Eğer tek bir veriyle cevaplandırılıyorsa, yani cevap net olarak belliyse bu sorular araştırma sorusu olamaz demişiz. Ne demek istemişiz? Şu. En sevdiğiniz kitap türü nedir? Bakın bu kişiye göre değişir. Buna Ahmet roman der. Buna Elif şiir der. Kişiye göre değiştiği için bu bir araştırma sorusudur arkadaşlar. Araştırma sorusudur. Cevabı net belli bir şey değil. Kişiye göre değişir. Farklı farklı cevaplar gelir buna. Yalnız bir sonraki soruya bakın. İki basamaklı en küçük doğal sayı nedir? Nedir? Bu sayı iki basamaklı en küçük doğal sayı 10'dur. Bu bana göre 10, Ahmet'e göre 20, Mehmet'e göre 30 olamaz. Bu herkese göre 10'dur. İşte bu araştırma sorusu olamaz. Araştırma sorusu olamaz. Araştıracak bir şey yok. Cevap belli zaten. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Bir örnek vermişiz. Demiş ki aşağıdaki sorulardan araştırma sorusu olup olmayacağını belirleyiniz demiş. Şimdi birinci siyah olarak yazmış. Atatürk ne zaman doğmuştur? Çok net bir şekilde Atatürk doğum tarihi bellidir. Değil mi arkadaşlar? 1881 deriz. O zaman bunda bir araştırma yok. Cevap bellidir. Araştırma sorusu değildir. En sevilen spor dalı hangisidir? Evet, yani bu aslında ülkemizde, ilimizde, okulumuzda diye de başına bir kelime konulabilir. Bu kişiye göre değişebilir. Bana göre en çok sevilen spor dalı baktığımda futbol görünüyor. Başka birisi voleybol olduğunu düşünebilir. Ülkelere göre bu iş değişebilir. O yüzden bu bir araştırma sorusu belirtir. Araştırma sorusudur. Malatya'nın plakası nedir? Tabii ki de dört dörtlük bir şehrin plakası 44'tür arkadaşlar. Ve bu kişiye göre değişmez. Malatya'nın plakası 44'tür. Bu net bir cevap olduğu için araştırma sorusu değildir bu soru. Araştırma sorusu değildir. Türkiye'nin en güzel şehri neresidir? Evet, Türkiye'nin en güzel şehri bana göre Malatya'dır. Ahmet'e göre İstanbul'dur, Mehmet'e göre Antalya'dır. Bu kişiye göre değiştiği için işte bu bir araştırma sorusudur arkadaşlar. Araştırma sorusudur. Evet. Devam ediyoruz. Geliyoruz veri toplama. Veri toplamak için öncelikle bizim en sık kullandığımız yöntem anket yöntemi. Veri toplamak için yapılan soru listesine anket denir demişiz. Veri toplama için de 4 farklı yöntemden bahsetmişiz. Anket, gözlem, görüşme, kaynak araştırma. Yani işte ne dedik? Sınıfımızda en sevilen takım veya tutulan takım diyelim. Sınıfımızda tutulan takımları kontrol edeceğiz. Buna tuttuğunuz takım nedir diye bir soru yazıp bu soruyu tek tek insanlara sorarak bir anket yapabiliriz. Bu ankete girer. Gözlem, mesela hava durumuyla alakalı bir şey yapacaksınız. Bir araştırma yapacaksınız. Günlük hava sıcaklığına bakmanız gerekir. İşte bu gözlem gerektirir arkadaşlar. Her gün pazartesi, salı, çarşamba diye tek tek gözlem yaparak o günkü hava sıcaklıklarını kaydetmeniz gerekir. Bu gözlem olur. Görüşme mesela bu işe almalarla alakalı en çok kullanılabilecek şeylerden birisi. İnsanlarla görüşerek, mülakat yaparak bir değerlendirmede bulunmamız gerekebilir. Kaynak araştırma ise Bazı araştırmalarda bizim tahmin edemeyeceğimiz şeyler olabilir. Mesela yıllara göre nüfusla alakalı bir araştırma yapıyorsunuzdur. Bunun için 1990 yılındaki nüfus, 1995 yılındaki nüfusu ne yapmanız lazım? Gidip bunu bulabileceğiniz kaynaklardan net bir şekilde bulmanız gerekir. Buna da kaynak araştırma diyebiliriz. Devam edelim. Sıklık tablosu ve sütun grafiği. Evet arkadaşlar, burada bir örnekle anlatacağız. Ve konuyu da burada bitireceğiz zaten. Bununla alakalı örnekler kitaplarda var. Çok basit, çözdüğünüz zaman göreceksiniz zaten. Birçoğunuzun da bildiği şeyler olduğunu düşünüyorum. Topladığımız verileri daha kolay yorumlayabilmemiz için tablo ve grafik yardımıyla düzenlememiz gerekir. Evet, verileri topladık. Bunları net bir şekilde görebilmemiz için tablo ve grafik yapmamız gerekir. Şimdi örnekle bu tablo grafik olayını bir anlayalım. Şimdi 20 kişilik bir sınıftaki her bir öğrenciye en sevdiğiniz renk hangisidir sorusu soruluyor. Alınan cevaplar: pembe, mavi, sarı, mavi, mor, pembe, mavi, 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 pembe, pembe, mor, kırmızı, pembe, mor, pembe, mavi, kırmızı, kırmızı, mavi. Şimdi buraya bakarak en çok şu renk söylenmiştir bir bakışta göremiyoruz. İşte bu yüzden bizim ne yapmamız lazım? Tablo ve grafik yaparak olayı daha net görmemiz lazım. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Burada bunun sıklık ve çetele tablosunu tutmuş durumdayız. Şimdi bakın. Pembe için sayalım. Pembe için şöyle geri alayım kağıdı. Bakalım, pembeleri yuvarlak içine alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Her bir pembe için bir çizik attığımda 6 çizik yapar. Bu arada bu çiziklerin her 5'i böyle toplu halde atılır. 4 tanesi yan yana, 5'in çizgi hepsinin üstünden geçecek şekilde atılır. Yanına bir, burada sayması kolay olsun. Her topluluk 5'i ifade eder. 5 bir daha 6 olduğunu hemen anlarız. Bu çetele tablosudur. Sayıyla yazdığımız ise sıklık tablosudur. Pembeler 6 tane. Pembe diyen öğrenci sayısı 6. Mavileri sayacağımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 arkadaşlar. Mavileri saydığımızda ise 7 olduğunu görüyoruz. Çetele tablosunda çizgiyle 7 tane çizgi. Sıklık tablosunda ise direkt 7 sayısını yazmış oluyoruz. Sarıları saydığımızda bir tane olduğunu, morların 3 tane olduğunu, kırmızıların da 3 tane olduğunu göreceğiz arkadaşlar. İşte bu çizgili olan tabloya çetele tablosu, direkt sayıları yazdığımız tabloya da sıklık tablosu diyoruz.
Bu arada yazdığımız tabloların başlığını atmamız gerekir. Mesela ne demişiz? Öğrencilerin sevdiği renkler diye tablo deyip öğrencilerin sevdiği renkler deyip başlığını atmışız. Tablonun aynısını bir daha yazmama rağmen orada da farklı bir tablo olduğu için yine başlığını atmayı unutmamışız arkadaşlar. Evet, buraya baktığımızda işte hangisinin daha çok hangisinin daha az olduğunu görebiliyoruz. Bunu çok daha net görebilmemiz için de grafik çizmemiz gerekiyor arkadaşlar. Grafiğimize de bakalım. Şimdi baktığımızda pembe 6 kişi demiştik. Bir taraftan tablo, bir taraftan grafiği beraber göstereceğim şimdi. Pembe 6 kişi demiştik. Hemen biz grafiğimizi çiziyoruz. Bakın arkadaşlar, grafiği çizdik. Ne oldu? Dikey uzunluğa sayıları, yatay uzunluğa nesneleri, renkleri yani yazdık. Pembe ne dedik? 6 kişi arkadaşlar. O zaman pembe 6'ya gelecek şekilde bir sütun çizdik. Sonra mavi 7 kişi demiştik. Mavi 7'ye gelecek şekilde bir sütun çizdik. Sarı 1 kişiydi. 1'e denk gelecek şekilde sütun. Mor ve kırmızı 3'er kişiydi. 3'e gelecek şekilde sütunlar çizdik arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bu sütunlar ne oldu? Grafiği tamamladı. Yalnız grafikte bir kere eksenlerimizin ucuna neyi belirttiklerini yazmamız lazım. Bir, bu eksen renkleri temsil ediyor. Bu eksen öğrenci sayısını temsil ediyor. Bunu bir yazmamız lazım. Bu bir. İkincisi, başlıksız tablo olamayacağı gibi başlıksız grafik de olmaz. Bakın grafik sevilen renkler diye başlığını atmışız. Bunu da kesinlikle unutmuyoruz. Burada son bir söyleyeceğimiz bir şey daha var arkadaşlar. Bu tablo farklı da çizilebilirdi. Renkleri dikey eksene, sayıları yatay eksene koyarak sütunların şöyle yatık olduğu bir sütun grafiği de olabilirdi. Bu tamamen bizim seçimimizle alakalı. Bu seçimde serbestiz. İstediğimiz gibi bunu yapabiliriz arkadaşlar. Tablo ve grafikler bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.